Faranjit anatomik olarak farinks denen bölgenin enfeksiyonlarıdır. Bunların çoğu yaklaşık %90 kadarı virüsler tarafından yapılmaktadır. Bu enfeksiyonlar çoğunlukla 3 yaş altında görünür, 6 yaşa kadar da devam eder. 6 yaştan sonra giderek sıklığı azalır. Ama 3 yaşın altında ve kreşin ilk yıllarında senede 6 ila 8 atak geçirme şansları vardır. Peki bu faranjite neler görülür? Burun tıkanıklığı, hapşuruk, öksürük, baş ağrısı, ateş gibi durumlarla klinik olarak ortaya çıkarlar. Peki burada asıl korkulacak şey nedir? Ailelerin en çok korktuğu şeylerden bir tanesi bu çocuk çok fazla hasta oluyor. Bunun savunma sisteminde bir sıkıntı mı var? O yüzden mi çok hasta oluyoruz korkusudur. Bizim ilk olarak yapmamız gereken şeylerden bir tanesi bunun aileye anlatılmasıdır. Şimdiye kadar hiç hasta olmayan bir çocuğun virüslerle karşılaştığı özellikle okul ve kreş çağında bu tür enfeksiyon ortaya çıkabileceğidir. İlk olarak bunu yaparsak zaten ailelerin bize olan güveni ve tedaviye uyum daha çok artacaktır. Viral enfeksiyonlar çoğu zaman kendileri gelir ve kendileri giderler. Biz ne yapacağız? Biz burada çocuğun aldığı sıvısına dikkat edeceğiz. Özellikle ateş düşürücülerle gerekirse o kırgınlığı alıp ateşini rahatlatacağız. Ve bir de ki bunun işlerinden en önemlilerinden bir tanesidir. Burun pasajını yani burun yolunu açık tutmaya çalışacağız. Çocukların yaş grubunda östaki denen boru yeri daha paralel, kısa ve geniz etine biraz daha yakın bir bölgededir. Bundan dolayı da bu üst solunum enfeksiyonlarına farenjitlerden sonra %2-3 civarında orta kulak iltihabı görülebilir. İşte o zaman ne yazık ki işin içerisine antibiyotik girer. Ve biz bundan kaçınmak için özellikle burun açmak, bol sıvı tüketmek, mukusun, o akıntının koyuluğunu azaltarak, burun açarak bu pasajı rahatlatmak durumunda olmalıyız. Onunla beraber bazı doğru bilinen yanlışlar vardır. Mesela nedir? Ateşi 39, bu kesin bakteriyel bir enfeksiyon. Yanlış. Bu influenza bunu yapabilir veya basit viral enfeksiyonlar da yüksek ateş yapabilir. Burun akıntısı koyu yeşil, kesin bakteriyel bir enfeksiyon, bu da yanlış. Bu hastalıkların 7-10 gün hatta 14 gün sürebileceği akılda tutulmalıdır. Hani ekstra bir tedaviye ihtiyacı olmadığı, burun açarak, ateşi gerileterek çoğunun toparladığı bilinmelidir. Onun dışında da nedir? Eğer öksürük artarsa, işte baş ağrısı eklenirse, ateş uzun sürerse tekrar bir hekim kontrolüne gelinmeli. Burada da bizim en çok dikkat ettiğimiz nokta bu bir muayenesinde bize A grubu beta hemolitik streptokok, daha çok beta denen bir enfeksiyon vardır. Onu atlamak istemeyiz. O gibi durumlarda da boğaz kültürü, hızlı testler gibi ve böylelikle bir antibiyotik gereksinim olup olmadığı ve bizim de tedavi planımızın ne olacağı ortaya çıkar.